Herkese merhaba, ben Lavinia. Yepyeni bir korku hikayesiyle daha sizlerin karşısındayım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Hadi şimdi hiç vakit kaybetmeden hikayemize başlayalım. Yaptığım işleri elime gözüme bulaştırmıştım. Bundan dolayı da 5 kuruşsuz kalmış, ele güne muhtaç hale gelmiştim. İş arıyor ama bir türlü bulamıyordum. Yine böyle bir iş aradığım günde bir yerde uyandım. Orada birkaç kişi oturmuş konuşuyorlardı. Her ne kadar onları dinlemek istemesem de onların da birkaç sözü kulağıma çalınmıştı. Onlar bir defineden bahsediyorlardı. Define sözünü duyunca ister istemez kulak kesildim. Onlara bir kişi daha lazım olması deyince sözü atladım ve ben de varım dedim. Böylece onlara katılmış oldum. Söylenilen yere gitmek için hazırlık yapılması gerekiyordu. Bu yüzden bir hafta sonra gidilmesi için aramızda anlaştık. Bu bir hafta içinde hem hazırlıklarımızı tamamladık hem de birbirimizi tanımış olduk. Bir hafta sonra da hazırlığımız tamamlanmış ve artık yola çıkmaya hazırdık. Arabanın içinde neşeyle konuşuyor, sohbet ediyorduk. Böylece başımıza gelecek olaylardan habersiz defineyi çıkaracağımız yere vardık. Ellerimizde ne varsa araçtan inip defineyi arayacağımız yere bıraktık. Her birimiz sırayla kazacaktık. Aramıza kazmayı ilk kim vuracağına dair kura çektik. İlk kura bana çıktığı için elime kazmayı alıp kazmaya başladım. Toprağa vurmaya ilk yarım saat hiçbir sıkıntı olmadan öylece kazıp durdum. Yarım saat geçtikten sonra topraktan akrep çıkmaya başladı. Her akrep çıktıkça onları alıp dışarı atıyor ve kazmaya devam ediyordum. O akreplerden birini yanlışlıkla defineci arkadaşlardan birinin üzerine attım. O defineci arkadaş üzerine gelen akrebi yere atıp öldürdü. Her ne kadar akrebi öldürme dedimse de korktuğu için beni dinlemedi ve onu öldürdü. İşte her ne olduysa akrebi öldürdükten sonra oldu. Etrafta yüzlerce göz belirdi. Ardından da kahkaha sesleri. O gözler kıpkırmızıydı ve bir birleşip bir ayrılıyorlardı. Gecenin karanlığında onları gözleri apaçık belli olduğu için toprağa kazmayı bırakmış, şimdi ne olacak diye birbirimize bakmaya başlamıştık. Akrebi öldüren arkadaşımız hepimizden daha çok korkmaya ve bağırmaya başlamıştı. Zira görünmeyen varlıklar tarafından arkasından çekilmiş götürülmek üzereydi. Az sonra bir çığlık koptu. Ardından ses tamamen kesildi. Ardından onun cesedi önümüze atıldı. Biz korkudan başımıza ne gelecek diye beklerken simsiyah bir varlığın süzülerek üzerimize geldiğini gördük.
O varlık karşımıza gelip durduğunda korkudan birbirimize öyle sarıldık ki neredeyse kemiklerimiz kırılacak gibiydi. O varlığın ayakları tersti. Bir gözünde kocaman bir çukur vardı. Öbür gözünde de kurçuklar oynaşıyordu. Yüzünün bir yanı yanık gibi, öbür yanı da kıllarla kaplıydı. Ağzında uzun ve sivri dişleri vardı. Kollarından biri uzun, diğeri kısaydı. Ayrıca eğri büğrüydü. O varlık ağzını açıp bize, "Ey Ademoğlu, arkadaşınız bizden birini öldürdü. Biz de intikam için onun canını aldık. Eğer siz de aynı akıbete karşılaşmak istemiyorsanız buradan çıkın gidin. Şunu da bilin ki o kazmak istediğiniz define bizimdir. Bizim olanı da kimseye vermeyiz," dedi kalpleri titreten bir eda ile. Bunları derken öyle pis bir koku yayılmıştı ki bu kokuyu ömrüm boyunca unutmam mümkün değildi. O varlık bizi ikazından sonra çıkıp gitti. O gidince etraftaki yüzlerce gözle bir anda kaybolmuştu sanki. Onlar ortadan kaybolunca neyimiz varsa orada bırakıp aracımıza bindik. Aracın şoförü de korkudan aracı öyle sürüyordu ki yarım saatlik yolu 5 dakikada varıvermiştik. O günden sonra ne define aradık ne de oraya gittik. O varlıklarla başımıza bir iş gelmeden kurtulmasına kurtulmuştuk ama gece rüyalarıma sık sık giriyor ve beni korkutuyorlardı. Sadece benle ilgili değil, oraya gelen herkesin rüyalarına giriyor ve korkutuyorlardı. Bu rüyalar azalmayıp iyice çoğalınca bir araya gelip bizi bu durumdan kurtaracak bir hoca aramaya başlamıştık. Aramanın sonunda bir hoca bulduk. O hocaya gittiğimizde hoca bizi kendi evindeki bir odaya aldı. Etrafımıza daire şeklinde bir çizgi çizdi ve ne görürseniz görün bu çizgiden çıkmayın diye iyice tembih etmişti. Biz çizginin içine girdikten sonra <clears throat> hoca şimdiye kadar duymadığım bir dille bir şeyler okumaya başlamıştı. O söyledikçe deprem oluyormuş gibi her yer sallanıyordu. Ayrıca o kırmızı gözler yine çıkıp etrafımızda o geceki gibi dönmeye ve bizi izlemeye başladılar. Biz onları görür görmez korkudan ayağa kalkıp kaçmaya çalıştıysak da hoca bizi durdurdu ve o çizgiden çıkmamızı engelledi. O hoca okumasını bitirince yine o karanlık varlık ortaya gelmişti. O varlık ortaya çıkınca hoca, "Ne istiyorsun Ademoğullarından?" diye sordu.
Bu soru üzerine karanlık varlık, ben onlara buraya kazmayın dememe rağmen beni dinlemediler ve kazmaya devam ettiler, dedi. Bunları derken de arkadaşlarımın yüzüne bakıyordu. O karanlık varlığın ne demek istediğini anlamadığım için arkadaşlarımın yüzüne baktım. Arkadaşlarım benim onlara baktığımı görünce kafalarını yere eğdiler. Onlar kafalarını yere eğince ben sonra oraya tekrar gittiklerini anlamıştım. Hoca bir müddet daha o karanlık varlıkla konuştuktan sonra bize dönerek o şerli varlıkla anlaştım. Sizden 10 siyah keçi istiyorlar. O keçileri söyleyeceğim yerde kesip kanlarını orada akıtacaksınız. Etlerini de fakir fukaraya dağıtacaksınız. Kemiklerini de bana getireceksiniz deyince benim moralim bozuldu. Benim huzursuzluğumu gören hoca, evladım niçin suratın öyle asıldı diye sordu. Ben de bunun üzerine keçi alacak param olmadığını söyledim. Diğer arkadaşımın alacak paraları olduğu için sesleri çıkmıyordu. Hoca benim derdimi anlayınca gülerek sırtımı sıvazladı. Ardından bana, evladım senin alacağın keçiyi ben alırım dedi. Hocadan bu sözleri duyunca sevincimden hocanın ellerini öpmeye başladım. Benim bu tutumum karşısında hoca beni durdurdu. Ve keçileri bir an evvel almamız gerektiği için bizi derhal yolladı. Arkadaşlarım keçileri almaya gittiklerinde ben hocanın yanında kalmıştım. Arkadaşlarım keçileri alıp geldikten sonra biz de hoca ile beraber gidip istenilen keçileri aldık. Keçi sayısı tamam olunca hocanın tarif ettiği yerlere gidip keçileri kestik ve kanlarını akıttık. Ardından onların etlerini fakir fukaraya dağıttık. İşimiz tamam olunca keçilerden kalan kemikleri hocaya getirdik. Hoca getirdiğimiz kemikleri bir araya topladı. Yine o bilmediğimiz dille bir şeyler okudu. Okuması bitince şerli varlık tekrar ortaya çıktı. Şerli varlık ortaya çıktıktan sonra bir araya toplanmış kemiklerin yanına gitti. Onları tek hamlede tutarak geldiği gibi ortadan kayboldu. O kaybolduktan sonra hoca bize dönerek, evlatlarım, kurtuldunuz artık dedi hepimizin yüzüne bakarak. Buradan sonra alnınızın teriyle kazanmadığınız işlere gitmeyin dedi ve bizi uğurladı. Biz oradan ayrıldıktan sonra ben ve arkadaşlarım bir daha o işlerle uğraşmadık. Bu arada ben bir iş bulmuş ve artık çalışmaya başlamıştım. Çalıştıktan sonra evlendim ve çocuklarım oldu. Bir daha da hiçbir iş sıkıntısı ve çekmedim ve bu tarz olaylara bir daha bulaşmamak adına kendime söz verdim. Hikayemiz bu kadar arkadaşlar. Hikayeyi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.